Bırak, yürü, yürü, yürü. Aç. Bravo! Abi. Fakat biz teklifi de duyamadık, cevabı da duyamadık. Evet. Teklifi. Benimle eder misin? Evet. Dur Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Asla beklemiyordum. Şaşırdın mı? Çok şaşırdım. Peki kaç yıldır benim Şimdi bir, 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 bir İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'a gelmeye de çıktı. Sonrasında işte araba bozuldu falan dedi. Bayağı ittim arabayı. Siz bir teklif bekliyor musunuz? Hayır. Çünkü yapmayacağını söylüyordu. Gerek yok diyordu, boş diyordu. Hayalinizdeki teklif bu Ötesinde yani. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Benim hayalim değişik olmasıydı. Böyle ben farklı olmak istedim. Herkesin yaptığını yapmak istemedim. Böyle bir düşünce kurguladık. Dedim yolda araç bozulsun. Araba çalışmıyor. Biraz arabayı ittirdim kendisine. <laughs> Hakkını helal etsin. Bayağı bir araba yolda araba ittirdi. <laughs> dedim tramvaya gidecek. Gidemeyeceğiz. İstanbul'a gidecektik. Yani İstanbul'a gezmeye gidiyorduk ya. Yani ben araba bozuldu. Biraz numarası yaptım. Arabayı biraz hırpaladım o ara. Bayağı. Bayağı hırpaladım böyle. Tam profesyonelce oynadım onu. Sonra dedim ki vazgeçelim gitmeyelim yani eve bırakacağım seni falan dedim. Tramvaya binelim. Yani arkadaşlarımın sizin geleceğinizin Kuzeninin geleceğinden hiç haberi yoktu. Yani Şivan çok şoktu. Peki, çok da e, bak çok mutluydu. Hayır cevap bekliyor musun? Hayır cevabı. Ya yok, hayır beklemiyordum yani. Onun benim ne kadar sevdiğini biliyordum. Hayallerimdeki teklifi yaptınız aslında. Evet, yaptım. <laughs> Evlilik e 3 ay içinde inşallah. Biraz çok moralim bozuldu tabii ki araç bozuldu diye. Biraz evet. modumu düşürdüm oğlum. <laughs>